Evet değerli arkadaşlar, dersimize permütasyon konusuyla devam ediyoruz. Permütasyon konusu eğer soru kökünde sıralama, diziliş geçiyorsa kullanacağımız bir kural. Şimdi permütasyon sadece sıralama sorularında ve diziliş sorularında ne yapılır? Kullanılır. Şimdi sorunun permütasyonla mı çözüleceğini, kombinasyonla mı çözüleceğini bu şekilde karar verirsin. Eğer soru kökünde sıralama ve diziliş varsa bunu neyle çözmem gerekiyormuş benim? Permütasyon ile çözmem gerekiyormuş. Peki permütasyon hesaplaması nasıl gerçekleşir? Ondan bahsedelim. P n'in R'li permütasyonu demektir bu. N faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel ile hesaplanır. Mesela gelin P5'in ikilisini hesaplayalım. Ne diyeceğim? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel. Yani 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden ne çıkacaktır? 20 sonucuna ulaştıracaktır beni. Ancak biz P5'in ikilisini şöyle hesaplarız. Burada yazılan ifadeyi sağında yazılan ifade kadar açarak, yani 5'i 2 kez aç. Neyi verecektir sana? Gene 20. Ya da P 7'nin üçlüsü. 7'yi kaç kez aç? 3 kez. 7, 6, 5, 210. P 8'in ikilisi. 8'i kaç kez aç? 2. 8 çarpı 7 yani 56'dır. Ama daha çok permütasyonda bize problemleri gelecek. Peki problemlerin çözümü için ne yapacağız? Şöyle. Diyeceğiz ki n elemanın düz bir sıraya dizilişi n faktöriyel ile hesaplanır. Unutmayınız, n eleman, 5 eleman varsa 5 faktöriyel, 3 eleman varsa 3 faktöriyel ile hesaplanır. Peki o zaman gelin örneklerimizle devam edelim. Diyor ki 4 fizik, 3 kimya ve 2 matematik kitabı. Toplam kaç eleman var? 9 eleman var. Matematik kitabı boş bir rafa yan yana sıralanacaktır. Kaç farklı şekilde sıralanır? 9 eleman kaç farklı şekilde sıralanır? Direkt 9 faktöriyel şeklinde ne yapacaktır? Sıralanacaktır. Kaç eleman varsa o şekilde ne yapacağız? Sıralayacağız. Şimdi bakın, biz permütasyon içerisinde buna tüm durum diyoruz. Unutmayın. Tüm durum dememiz nerede bize yardımcı olacak? Bakın bu sorunun bir de aynı şekilde bir de olasılık versiyonunu çözeceğiz. Yani her soru istenildiği zaman olasılığa çevrilebiliyor demiştik. Şimdi bunu tekrar tekrar permütasyonda da kombinasyonda da göreceğiz. Şimdi diyor ki bakın burayı çok iyi dinleyin. Kim Fizik kitapları. 4 fizik, 3 kimya, 2 de matematik. Fizik kitapları yan yana olacaksa onu bir eleman kabul ediyorum. Burayı unutmayın. Kim yan yana olacaksa onu bir eleman olarak kabul ediyorum. 1, 3 daha 4, 2 daha ne diyeceğiz? 6 faktöriyel. Çarpı, daha işim bitmedi. Bir de fizik kitapları kaç tane? 4. 4 faktöriyel. Bu 4 faktöriyel unutmayın. Her zaman yazman gereken bir şeydir. Kendi içinde yer değiştirmesi. 4 fizik kitabı kendi içinde 4 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirir. 6 faktöriyel tüm diziliş, 4 faktöriyel de kendi içinde yer değiştirmesi. Bu tür yan yana olacak sorularında kendi içinde yer değiştirme kesinlikle olur. Orayı lütfen atlamayın. Peki o zaman C seçeneğine devam edelim. Diyor ki aynı dersin kitapları yan yana olmak şartıyla, yani 4 fizik, 3 kimya, 2 matematik. Aynı ders. Yani fizikler bir arada. Kimyalar bir arada, matematikler bir arada. Bunların her birini kaç eleman kabul ediyordum? 1. Dolayısıyla burası ne oldu? 3 faktöriyel. Fizik kitaplarının kendi içinde yer değiştirmesi 4 faktöriyel. Dedim ki kimya kitaplarının kendi içinde yer değiştirmesi 3 faktöriyel ve matematik kitaplarının kendi içinde yer değiştirmesi neymiş? 2 faktöriyel imiş. Önce tüm sıralanış 3 faktöriyel, sonra hepsinde ne yaptım tek tek yan yana olacak olanların kendi içinde yer değiştirmelerini ne yaptık? Hesaba kattık. Peki geldik D seçeneğine. Diyor ki A ve B gibi belirlenen iki kitap yan yana olmamak şartıyla. Bakın burası çok önemli. Neden? Olumsuzluk geçen cümlelerde işler biraz değişir. Nasıl değişir? Gelin D seçeneğini çözelim. Elimizde 4 fizik, 3 kimya, 2 de matematik kitabı var. Diyoruz ki A ve B gibi belirlenen iki kitap. Dedim ki şu anda toplam 9 kitabı tamamladım. A ve B gibi iki kitabı da belirledim. Bakın şimdi burayı unutmayın. Olumsuzluk bildiren cümlelerde çözüm için şu yapılır. Tüm durumdan olumlu durum çıkartılır. Geriye ne kalır? Olumsuz durum. Temel mantık prensip bu şekildedir. Şimdi o zaman biz tüm durumu bulalım. Tüm durum için ne diyoruz? 9 eleman yok muydu? 9 elemanın kendi içinde sıralanışı nedir? 9 faktöriyel. Eksi olumlu durum. Şimdi olumsuz durum neydi? A ve B'nin yan yana olmamasıydı. Olumlusu ne? A ve B yan yana olursa. Burada kaç eleman var? 7 tane. Burada da bir tane. Toplam 8 faktöriyel. Çarpı diyoruz. A ve B'nin yani iki elemanın kendi içinde yer değiştirmesi. Olumsuzluk bildiren cümlelerin çözümü budur. Önce tüm durumu yazarsın. Sonra ne olması istenmiyor? A ve B'nin yan yana gelmesi istenmiyor. O zaman ben diyorum ki A ve B yan yana gelirse 7 eleman burada. Bir de buradan 1 sayıyorduk çünkü onu. 8 faktöriyel. Kendi içinde yer değiştirmeyi unutmuyoruz. O da neyi verecektir bize? 2 faktöriyeli verecektir. Bakın gelin hemen bunun altına olasılık örneği yazalım. Yani permütasyon olasılık örneği yazalım. Bir tane buradan zaten hepsine ne yapabiliriz? Bu şekilde hitap edebiliriz. Bakın diyorum ki aynı şekilde 4 fizik, 3 kimya ve 2 matematik kitabı boş bir rafa yan yana diziliyor. Bu dizilişlerden seçilen birinde kimya kitaplarının yan yana gelme olasılığı kaçtır? Dedim ki böyle bir soruyu okudum ve dedim ki olasılığı gördüğüm için soruda dedim ki bu bir olasılık sorusu. Ama bir ne var? Diziliş var. Diziliş olduğu için dedim ki ama çözüm permütasyonla olmalı. Tamam olasılık ama çözüm yolum ne? Permütasyon. Güzel. Dedim ki sorumun çözümü için istenenin neye bölünmesi lazım? Tüm duruma. Peki o zaman gelin şu kenarda isteneni ve tüm durumu bulalım. Dedim ki 4 fizik, 3 kimya, 2 matematik kitabı dediği için kaç eleman var? 9 tane. O zaman tüm durum 9 faktöriyel. Dedim ki tüm durumu buldum. Kaç faktöriyelmiş? 9 faktöriyel. Güzel. Şimdi 4 fizik, 3 kimya, 2 matematik kitabı. Benden istenen ne? Diyor ki kimya kitaplarının yan yana. O zaman kimya kitaplarını kaç eleman kabul ediyordum? 1. Topluyorum. 4, 1 daha 5. 2 daha 7. 7 faktöriyel diyorum. Çarpı kimya kitaplarının kendi içinde yer değiştirmesi. O da kaç faktöriyel denktir? 3. Yani istenen durumda neymiş?
7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. İşte bu iki ifadeyi, yani şurayı oranlarsam neyi bulacağım? Sonucu. O zaman düzenleyelim. 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel de neye eşit? 6'ya. 9, 8, 7 faktöriyel. Faktöriyeller sadeleşti. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. 1 bölü 12 kimya kitaplarının yan yana gelme olasılığıdır. Yani temelde ne yapıyorum? Olasılık sorusu. Evet, ama dizilme geçtiği için ne diyorum? Permütasyon sorusudur. Aynı zamanda o zaman tüm durumu buluyorum. Kaç eleman var? 9. 9 faktöriyel. Neyi istemiş? Kimya kitaplarının yan yana. Kimya kitaplarını bir eleman kabul ediyorum. Kaç faktöriyel? 7. Kimya kitaplarının kendi içinde yer değiştirmesi 3 faktöriyel. Bu iki ifadeyi birbirine oranladığımda 1 bölü 12 ile istenilen olasılığa ne yapıyorum? Ulaşıyorum. İşte permütasyon olasılık dediğimiz mevzu bu şekildedir. Buraya lütfen dikkat. Peki o zaman devam edelim. Ne diyor bakın. Meral, Murat, Betigül ve Sueda 4 kişilik bir sıraya oturulacaktır. Meral, Murat, Betigül, Sueda. Ne diyor? Meral ve Murat yan yana olacak şekilde. Bunlar yan yana olacaksa kaç eleman? 1, 2 Betigül, 3 Sueda mı? Yazdım o zaman. 3 faktöriyel çarpı yan yana olma durumlarında ne demiştik? Kendi içinde yer değiştirmelerini unutma. Meral ve Murat'ın kendi içinde yer değiştirmesi 2 faktöriyeldir. Yani ne yaptım? Kim yan yana aldım. Onu bir eleman kabul ettim. Toplama baktım 3 faktöriyel. Kendi içinde yer değiştirmesi de nedir? 2 faktöriyel deyip ne yapıyorum? İşlemi bu şekilde sonlandırıyorum. Şimdi bir de dairesel permütasyon var. Biz bunu yuvarlak masa diyebiliriz. Bunun da formülü şudur. N kişinin yuvarlak masaya dizilişi n-1 faktöriyel ile hesaplanır. Yani 5 kişi varsa 4 faktöriyel, 3 kişi varsa 2 faktöriyel biçiminde. Bunu da dairesel permütasyonu da olasılığa çevireceğiz. Olasılık sorulursa nasıl yapacağımızı göreceğiz. Gelin örneğine bakalım şimdi de. Diyor ki anne, baba ve 5 çocuktan oluşan bir aile yuvarlak masa etrafında oturacaktır. Anne artı baba artı 5 çocuk 7 kişi.
Güzel. Şimdi benden istediği ne? Yuvarlak masa etrafına kaç farklı şekilde oturabilirler? Ne diyeceğim hemen? 7 eksi 1 faktöriyel. Yani 6 faktöriyel. Çünkü yuvarlak masa dediği zaman ne yapıyordum? Formülüm n eksi 1 faktöriyel idi. Bu işte benim tüm durumum. Peki o zaman devam edelim. Çocuklar yan yana olmak şartıyla. Çocukları kaç eleman kabul edeceğim? 1. Anne, baba ve bir çocuk kabul ediyorum. Bir eleman. Kaç eleman var? 3. Ama benim formülümde zaten ne yapmam gerekiyordu? Eksi 1'i çıkarttım. Yani 3 eksi 1 faktöriyel. Ama ben size ne dedim permütasyonda? Yan yana olma durumlarında kendi içindeki yer değiştirmeyi unutma. 5 çocuk kendi içinde 5 faktöriyel yani 2 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel farklı şekilde ne yapabilirler? Oturabilirler. Lütfen bunu unutma. Çocuklar yan yana 1, 2, 3 yuvarlak masa olduğu için n-1 yani 2 faktöriyel ve kendi içinde ne? Yer değiştirmeyi ne yapıyoruz? Hesaba katıyoruz. Peki diyor ki anne baba yan yana olmamak şartıyla. Şimdi olumsuzluk bildiren cümlelerde ne yapıyorduk? Ne vardı? Anne, baba, 5 çocuk. Tüm durumdan neyi çıkartıyorum? Olumluyu. Geriye ne kalıyor? Olumsuz. Diyorum ki benim tüm durumum 7 kişinin sıralanışı yuvarlak masa olduğu için 6 faktöriyel. Neyi istemiyorum? Anne ve babanın yan yana gelmesini. O zaman bunun olumlusu ne? Anne ve babayı bir eleman kabul ettim. 5, bir daha 6. Ama yuvarlak masa olduğu için 6 eksi 1 faktöriyel. Çarpı ne diyoruz? Her zaman yan yana olma şartı anne ve baba 2 faktöriyel. Yani 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel ile ne yapılacaktır? Hesaplanacaktır. Dolayısıyla bu tarz sorularda yan yana olmama şartı varsa tüm durumdan yan yana gelme şartını ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Peki gelin bir örnek çözelim. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan bir aile yuvarlak masa etrafında oturacaktır. Bu oturumlardan seçilen birinde anne ve babanın yan yana gelme olasılığı kaçtır? Şimdi burada bir olasılık sorduğuna göre dedim ki bu bir olasılık sorusu. Ama oturma varsa, diziliş varsa ne yapacaktık? Bu bir permütasyon olasılık sorusu. Güzel. O zaman önce tüm durumu bulalım. Anne, baba 2. 3 de çocuk var 5. 5 eksi 1 faktöriyel. Yani tüm durum neymiş? 4 faktöriyel. Güzel. Şimdi geldik istenen duruma. Anne, baba ve 3 çocuk değil mi? İstenen ne? Anne ve babanın yan yana gelmesi. Anne ve babayı bir eleman kabul ettim. 3 buradan, bir de buradan 4 yuvarlak masa etrafı olduğu için eksi 1 faktöriyel. Çarpı anne ve babanın kendi içinde yer değiştirmesi. Yani 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Olasılık nasıl hesaplanırdı? İstenen bölü tüm durum. Güzel. Ben isteneni buldum. Ne buldum isteneni? 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bölü tüm durumu buldum. 4 faktöriyel. Yerine yazdım. 6 çarpı 2 bölü 24. Yani 1 bölü 2 sonucuna ne yaptık? Ulaştık. Yani bu ifadenin istenen olasılığı neymiş? 1 bölü 2 imiş diyoruz. Yani ne yapıyorum? İsteneni buluyorum. Tüm durumu buluyorum. Bunu oranlayınca neyi bulmuş oluyorum? Olasılığını bulmuş oluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bakın bir diğer örneğimizle devam edelim. Diyor ki 3 erkek 6 kız yuvarlak bir masa etrafında aynı cinsten olanlar yan yana olacak şekilde. Şimdi aynı cinsten olacaklar, yani 3 erkek ve 6 kız ne yapacak? Yan yana olmayacak mı? Yan yana olacaksa eğer bunlar ne kabul ediyorduk? Birer eleman olarak kabul ediyoruz. Bir eleman bu, bir eleman bu. O zaman ne oldu? 2 eleman var. Eksi 1 faktöriyel dedik. Ama çarpı diyoruz. Erkeklerin kendi içinde yer değiştirmesi, kızların kendi içinde yer değiştirmesi ile ne yapıyoruz? Sonuca gidiyoruz. Önce kim yan yanaysa belirliyoruz. 2 eleman. Yuvarlak masa olduğu için eksi 1 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 6 faktöriyelle sonuca ulaştık.
Peki bakın bu önemli ve kolay bir örnek aslında. Yazılışı biraz soru zormuş gibi dursa da bakın diyor ki iki erkeğin arasına iki kız olacak. Bakın. Önce ben erkekleri ne yapmam lazım? Yerleştirmem lazım. Peki 3 erkeği yuvarlak masa etrafına kaç farklı şekilde yerleştirebilirim? 3 eksi 1 faktöriyel biçiminde. Çarpı diyorum. Şimdi kızları yerleştireceğim. Kızları istediğim şekillerde yerleştirebilir miyim? Evet. Ona da ne diyorum? 6 faktöriyel diyorum. Yani 3 erkek arasında, yani 2 erkeğin arasında 2 kız olacak şekilde yerleştirdim. Önce ne yapmam lazım? Erkekleri yerleştirdim. Nasıl? 3 erkek yuvarlak masa etrafına 3 eksi 1 faktöriyel. Dedim ki şimdi kızları yerleştirelim. Kızları istediğim şekilde yerleştirebilir miyim? Evet. Ona da ne diyorum? 6 kız var. 6 faktöriyel şeklinde yerleştiririz diyoruz. Demek ki çözümümüz bu şekilde. Yani 2 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel biçiminde olacaktır.